Selamlar. Şu hemen bir small cap'lere bir bakmak istiyorum Amerika'dan. Uzun zamandır da video paylaşmamıştım. Small cap'ler benim daha trade etmeyi sevdiğim enstrümanlar. Yani küçük sermayeli ABD hisselerinden bahsediyoruz. Russell 2000'de bu endekste listeleniyorlar. Aslında Russell 600 var, Russell 1000 var, Russell 2000 var, hatta Russell 3000 bile var. Şimdi bu cuma günü Trump'ın Çin'e tekrar tarifeleri arttıracağı, ilave tarifeler falan lafı gelince ABD'de bütün endeksler zaten aşağı doğru gördüğünüz gibi ciddi bir düşüş yaşadı. Bu uzun zamandır piyasada konuşuluyordu zaten bu gerek Nasdaq'ın gerek S&P'nin aşırı doyduğunu, çok overvalued durumda olduklarını insanlar söylüyordu. Zaten teknik olarak da teknik göstergeler hep gösteriyordu bunun bir yerden düzeltme yiyeceğini. Oyalanırken bu Trump'ın sabah sabah klasik şeyleriyle beraber, açıklamalarıyla beraber rüyasında gördü. Çin'e tarifeleri arttıracağız deyince bunlar, bu da S&P bir düzeltme içine girdiler. Şimdi gerek S&P'de listelenen şirketler, gerek Nasdaq, teknoloji, büyük teknoloji hisseleri, bunlar zaten çok fazla fiyat kazançlı oranlarıyla, çarpanlarıyla fiyatlanıyordu. Bir düzeltme gerekiyordu. O düzeltme geldi. Düzeltme nereye kadar gidecek ona bakacağız. Göreceğiz. Biraz o düzeltmenin devam etmesini bekliyorum ben. Şimdi ben small cap'leri tercih etmemin sebebi hem şu anda değerlerinin, bu hisselerin değerlerinin, özellikle Russell 3000'dekilerin, o 2000-3000 arasındakilerin olduğundan düşük, olması gerektiğinden daha düşük fiyatlanması. Bu önemli. Eğer buradan iyi hisseleri yakalayabilirsek S&P 500'deki ya da endekslerdeki kazançlardan çok daha yüksek kazançlar elde etme şansımız var. Şimdi şu anda zaten genel olarak küçük sermayeli hisselerde pozitif bir hava, pozitif bir sentiment var.
Ve bunlar traderlar için daha çekici yatırım fırsatları sunuyorlar. Biraz evvel dediğim gibi yani bu valuation'larda, değerlendirmelerinde büyük hisselere göre bunlar daha ucuz görünüyorlar. Hatta şöyle bir durum var. Bu küçük sermayeli hisselerin Russell 3000 endeksindeki ağırlığı tarihsel olarak düşük seviyelerde. Ve buradan görünen EPS, yani hisse başına earnings per share, hisse başına kazanç beklentileri çok yüksek seviyelere çıktı. Bunlar daha henüz fiyatlanmadı tam olarak. Fiyatlandığında small cap'lerin çok büyük atağa geçme ihtimali kuvvetle muhtemel. Buradan ne yapılabilir? Ya eğer hisse bazında eğer bir şey çalışma yapma şansınız yoksa mesela şu IWM var. Russell 2000 ETF'i ya da Russell 2000, Russell 3000, mesela şu IWM, IWV, Russell 3000 ETF'i, bu ETF'lere yatırım yaparak gelir elde edebilirsiniz. Ama bunun dışında bazı hisseler var. Ben burada şimdi gerçi bir düşüş düzeltme başladı ama bazı hisseler var. Onları bir söylemek istiyorum size. Bu düzeltmeden sonra tekrar alınabilecek. Bakın SYRE kodu. Şimdi şu bölgedeki düzeltmeden sonra bu önemli bir biyoteknoloji hissesi. Beklentiler de yüksek. Bunun bekleyen bir takım onayları da var. Bir şekilde zaten şuralarda dipleri görüp fiyatlandı. Hareketli 200 periyotluk hareketli ortalamanın üstünde de kapalı. Şimdi düzeltmeyi yapıyor. Eğer şu seviyelere tekrar geldiği zaman 17 seviyelerinden bu hisse SYRE alınabilir. Gene aynı şekilde biraz gerçi aşağı yolu var da Waystar Şimdi bir düzeltme gelecek bunların hepsine de. 30 bölgelerinde geldiği zaman şu bölgelere alım yapılabilir. Bu sağlık teknolojileri alanında bir hisse. Faturalandırma ve ödeme süreçlerini optimize eden yazılımlar üretiyor bunlar. Ve sektördeki dijitalleşme trendinden yararlanıyor. Yukarı yönlü bayağı bir yolu var. Yalnız şu düzeltmeyi beklemek lazım. Şu benim bir ara alıp sonra sattığım diyen Elva'ya bir bakmak istiyorum. Evet. Bu da burayı zorluyor. Ya tekrar 12'lere doğru hareketinde, düzeltme hareketinde alınır ya da 16 üstü kapan. Şimdi bir düzeltme gelecek bunlara. Mesela şu bölgeye tekrar gelirse 13-12 bölgesine almakta fayda var bunu. Zaten Money Flow Index falan da bir şu anda doygunluk gösteriyor. Burada 200 periyotluk hareketli ortalama da buna direnç vazifesi. Zaten şurada bir yatay seviye var 16.76'da. Hadi 17 dolar diyelim biz ona şurası. Ya bunun üstünde kapanışı bekleyin ya da tekrar 11'lere falan doğru bir düzeltme olursa şu bölgelerden ben tekrar alacağım onu. Bir kumarhane hissesi var. Bunlar iyi gidiyor. Daha doğrusu dijital oyun ve kumarhane. Şimdi bu da düzeltmeyi yapıyor. Şu bölgelerden tekrar alınabilir. Yani 10'lar 9-10 civarına gelecek düzeltmelerde tekrar bunu alınabilir. Brace. Bakın çok sağlam gitti. Bu da düzeltmeyi yapıyor. 23 seviyeleri tutarsa 23'ün 23'lerde tutunabilirse tekrar yukarı yönlü yok. Çok büyük bir potansiyeli var bunun da. Bu bir yazılım aslında uygulama yazılımı şirketi bunlar. Müşteri etkileşim platformu sağlayıcısı. Hem ciddi bir büyüme potansiyeli var hem de bulut tabanlı hizmetlere olan talep nedeniyle yukarı gitme ihtimali kuvvetle muhtemel.
Notlarımda Riot vardı. Bu işte çok yukarı gitti. Yalnız bu aşırı doydu da tekrar eğer 14-15 seviyelerine gelirse tekrar bir alış yapılabilir. Ben şöyle bir overview yapıyorum şu anda. Aşağıda olan başka hisseler var. Bir sonraki videoda pazartesi salı günü onları da yapacağım. Gayrı menkul yatırım ortaklıkları var. REIT'lerden bir tane vardı. Bir saniye, onu bir bulmam lazım size. O galiba. Evet, bu da güzel yerlere doğru geliyor. Şu bölgelerden, yani 28'lerden falan tekrar alım yapılabilir. Amplitude'de de bir bakayım da ona da uzun zamandır bakmadım. Watchlist'inde var bu. Evet, bu da güzel yerlere geldi. Bir alacağımız hissede bakın 9.94'te bu. Bununla yukarı yönlü hareketi muhtemel. Yani şu 8 seviyelerine falan gelirse bundan da alış yapılabilir. Şu anda şöyle bir overview, genel olarak ne var ne yoka baktım. Bakacağım. Birkaç tane daha şey var. Biyoteknoloji hissesi var. Bunlar şey bekliyorlar. FDA'den onay bekleyen ürünleri var. Bir onların takvimlerine bakayım. Bu hafta içerisinde yukarı yönlü hareket etme fırsatı olan hisseler görürsem onları ayrı bir videoda sizlerle paylaşacağım. İyi hafta sonları diliyorum size ve bol kazançlar diliyorum.